Herkese merhaba arkadaşlar. 26 Aralık Cumartesi Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Adana programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1'de start alacak. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 2.30'da başlamış olacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı gündüz koşacak ki akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İzmir koşacak, gündüz Adana var. Adana'nın da arkadaşlar birinci koşusuyla beraber birinci altılısı başlamış olacak. Şartı 4'te bir koşu izleyeceğiz ki Yamak 1 Aprantilerin start alacağı bu koşuda 4 yaşlı Arapları 1900 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 8 tane safkan start alacak ki benim çok beğendiğim bir safkan var. Bu da 3 numaralı Terapist arkadaşlar ki aynı zamanda bu dönemin aprantilerinden olan Nizamettin Demir'le beraber start alacak olan bu safkanın ben iyi koşacağını düşünüyorum ki zaten aprantisi de yani Nizamettin de oldukça beğeniyorum. Yeni jenerasyonun en azından etkileyici bir performansı var bu arkadaşımızın. Bir start çekmiş. Ben bunu da kullanacaktır. Yetenekleriyle bir araya gelen terapistin de oldukça formda olduğu bu koşuda ben kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. 3 numaralı terapist arkadaşlar ben de günün ilk ayağında özellikle öncelikli safkanım olacak ki rakip hanesinde de burada 6 numaralı Aldırbey'inden yine Vedat Abiş idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Günün ilk ayağı için bu iki safkan bende öncelikli, yani 3 ve 6 numaralı safkanlardan günün ilk ayağında arkadaşlar özellikle dediğim gibi etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu iki safkanı günün ilk ayağı için muhakkak değerlendirelim. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 1'de 2 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz ki 1200 metre mesafe kumda ilk defa start alacak. 9 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada özellikle ben bir tane safkanı biraz daha fazla bahsedeceğim ki bu da 7 numaralı Lady of Anatolian olacak arkadaşlar. Önemli pedigriye sahip güzel Victoria Gallop yavrusu olan safkan anne kanatı da Mountain Cat gibi devamlı kullanılan pedigrilerden biri. Çok başarılı, özellikle dişi safkanlar veren bir pedigri. Akın Sözen idaresinde şanslı gözüküyor. Zaten ilk start safkanın galoplarında etkili yarışlar gördüm. Bu safkanın bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. 7 numaralı Lady of Anatolian arkadaşlar Akın Sözen idaresinde oldukça şanslı gözüküyor. Varsa yine tuttuğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz ama dediğim gibi özellikle 7 numaralı safkandan günün bu ayağında etkili güzel bir koşu bekliyorum. Günün 3. koşusu aynı zamanda 7'li Plase'nin başlangıç ayağına olacak olan bu koşu handikap 16 koşacak. 4 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kumda start alacaklar. 6 tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım ki bu da 4 numaralı Can Seklavi olacak arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresi start alacak olan safkan son yarışlarında etkin bir formu var. Yine üzerinde Müslüm Çelik vardı ki safkan sonlarda etkili geliyor ama bir türlü kazanamıyor. Bugün için uygun kilosuyla beraber her şey lehine gözüken bu grupta ben bu safkanın bu şanssızlığı kıracağını, etkili yarışlarına bu sefer birincilik hediye edeceğini düşünüyorum. Müslüm Çelik'le beraber günün bu ayağında arkadaşlar hem yedili plase için hem de günün birinci altılısı için 4 numaralı Cansek Lavi Müslüm Çelik'le beraber arkadaşlar kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu handikap 14 koşacak ki dişilere has olacak koşuda 3 yaş tarafları 1200 metre mesafe kumda start alacaklar. 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Yine bu safkanı da yine kuponumda yalnız bırakacağım arkadaşlar. Bu da 11 numaralı Boyacı'nın aşkı olacak ki son startını mükemmel bir koşu çıkartan, sonlarda çok etkili gelen safkan hafiften faullere maruz kalsa da o gün için yarıştan güzel bir ikincilik çıkarmıştı. Ben bu safkanın bugünkü koşuda yine üzerinde olan jokey Ahmet Çelik idaresinde kazanmasını bekliyorum. Günün ilk ayağında arkadaşlar 11 numaralı Boyacı'nın aşkının ben bu grubu kolay geçeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün ilk ayağında 11 numaralı safkan ben de geçilmez, kuponlara dediğim gibi rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün 5. koşusu ikinci altının arkadaşlar ikinci ayağına tekabül eden bu koşu handikap 21'de bir koşu olacak. 3 ve yukarı İngilizleri 2100 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 13 tane safkan start alıyor. Günün zevkli geçmeye aday koşularından biri. Ben burada her ne kadar ağır kilolu olsa da oldukça iyi bir form yakalayan ki son 3 yarışını yine ideal mesafelerinde koşan ve çok iyi yarışlar çıkartan 1 numaralı Baba Oktay'ın yine Hışman çizgi idaresinde iyi koşacağını düşünüyorum. Bu safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar. Benim özellikle şanslı gördüğüm safkan konumunda. Rakibhanesinde ise Saadettin Boyraz'la beraber start alacak olan 4 numaralı Vice Spear olacak. Yine bir güzel Victoria Gallop yavrusu olan bu safkandan yine etkin bir koşu bekliyorum. Bu iki safkan bende çok öncelikli. Yani 1 ile 4 numaralı safkanları arkadaşlar günün ikinci ayağı için özellikle kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanlar varsa eklemeye çalışın. Ama dediğim gibi özellikle 1 ve 4 numaralı safkanlar arkadaşlar bende çok öncelikli gözüküyor. Rakibhanesinde iyi koşu koşabileceğini düşündüğüm 2 numaralı Punch Mahal aslında değerlendirilebilir. Yine 9 numaralı Oğlum Delil, hatta 3 numaralı Catch the Master gibi safkanlar geniş kuponlarda değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi 1 ve 4 numaralı safkanlar bende çok öncelikli arkadaşlar günün ikinci ayağında. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8'de 3 ve yukarı İngilizleri 1500 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 10 tane safkan start alıyor. Ben burada çok beğendiğim bir safkan var ki bu da 2 numaralı Trilya. Ben özellikle Adana'da kış sezonunun çok etkin yarışlarda göreceğimiz çok da önemli koşularda arka arkaya büyük ihtimalle seride birincilikler beklediğim safkanlardan biri. Çok ağır kilo ile start alıyor. 62 kilo gibi bir start alacak olan safkan Hışman çizgi dairesinde. Ben de çok şanslı 2 numara Trilya'dan ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise 8 numaralı Contender hemen hemen her yarışı iyi olan safkan Mehmet Akyavuz'la beraber. Uzun ara sonrası yarış gören 3 numaralı Alberto yine Özcan'la beraber ve son olarak da sondan bir önceki birinciliği mükemmel bir koşu olan ama son yarışında biraz hayal kırıklığı yaratan 7 numaralı Yılmazhan Ekürüsü ile beraber arkadaşlar günün bu ayağında değerlendirilebilir konumda. 2 numara Trilya çok öncelikli rakibhanesinde arkadaşlar dediğim gibi burada 3, 7 ve 8 numaralı safkanlar arkadaşlar geniş kuponlar için değerlendirebilir olarak görüyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 9 tane safkan start alıyor. Ben yine burada beğendiğim bir safkan var ki bu da 5 numaralı Polar Star. Mehmet Keskin idaresinde start alıyor. Son yarışlarında hep iyi koşuyor ama bence şanssızlık eseri kazanamayan bir safkan bugün için müsait grubu değerlendirebilir. Mehmet Keskin idaresinde start alacak olan safkandan bugün için ben etkin bir koşu bekliyorum. Kazanma noktasında benim biraz daha ön plana çıkaracağım safkan olacak. Rakiphanesinde son startında tek verdiğim beni yanıltmayan 7 numaralı Perikles'in yine uygun kilosuyla beraber Müslüm Çelik'le beraber kazanma noktasında yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan olacak. 5 ve 7 numaralı safkanlar bende öncelikli, bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında yeri olanlar için 2 ve 1 numaralı safkanları da geniş kuponlarda değerlendirebiliriz. Günün 5. ayağı şartlı bir koşu olacak. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda startı alacak. 9 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar. Burada yine hem pedigrisiyle hem de çalışmayla dikkatimi çeken 2 tane safkan oldu. Bu iki safkandan bahsedeceğim. Daha sonrasında varsaydı tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağı için arkadaşlar eklemeye çalışın. Burada benim beğendiğim safkanlardan ilk arkadaşlar 9 numaralı Mama 2 olacak ki Müslüm Çelik idaresi start alacak olan bu safkandan etkili bir pedigrisi var. İyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Bu safkandan ben etkin bir koşu gelecektir. Rakip ayağında ise 7 numaralı arkadaşlar Birtnes olacak ki yine Mehmet Keskin idaresi start alacak olan bu Dufong yavrusunda özellikle etkileyici pedigrisiyle beraber dikkat çeken bir diğer safkan konumunda. 9 ve 7 numaralı safkanlar günün bu ayağında ben de öncelikli. Daha sonrasında arkadaşlar varsa dediğim gibi takip safkanlarınız günün bu ayağı için değerlendirilebilir konumda. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı 19'da 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda bir araya getirecek koşuda bir araya gelecekler. Günün en kalabalık koşularından da biri arkadaşlar. Burada yine 16 numaralı Kuapao arkadaşlar Özcan'la beraber bir Velikaptur yavrusu olan bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Son dördüncülüğü fena değildi safkanın, bugün için bu grupta etkin bir koşu koşacaktır. Rakibhanesinde 12 numaralı Rio Rio yine Haluk Harun Kılıçarslan'la beraber koşacak olan bu safkanı yine beğeniyorum. Daha sonrasında yeri olanlar arkadaşlar 2 numaralı Lady Swiss son yarışını ölçü almadığım safkan bugün için daha iyi koşacaktır diye düşünüyorum. 5 numaralı Kara Kazım yine değerlendirilebilir konumda. Burada arkadaşlar 7 numaralı Mr. King Uğur Temur idaresinde yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda alacak arkadaşlar günün son ayağı için. Özellikle 16 diyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 2, 5, 7 ve 12 numaralı safkanları günün son ayağı için arkadaşlar ben de bir tık önde olacak safkanlar konumunda. Arkadaşlar Adana programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.